Merhaba dünyanın en güzel insanları. Ben Rex Gamer kanalından Okan Çiftçi. Bugün sizlere Yet Another Zombie Defense H D oyun videosunu tanıtacağız. Oynama geçmeden önce her zaman söylediğimiz gibi bu videoların devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum yapmayı, videolarıma like atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Yet Another Zombie Defense H D oyunu dört oyuncuya kadar yerel ve çevrimiçi olarak birlikte oynanan kule savunması unsurları da barındıran bir zombi vuruş oyunu. Gündüz üstünü koru, gece savun, yeteneklerini göster ve sonuna kadar hayatta kal. Mantığıyla oynanabilen çok güzel bir zombi oyunudur. Yet Another Zombie Defense H D, kule savunması tarzında zombileri öldüre hayatta kalmaya çalışan bir oyundur. Çok sayıda zombiye karşı verilen mücadele sırasında size yardımcı olacak çeşitli tuzaklar ve silahlar olacaktır. Evil Sams Game Studio tarafından geliştirilen ve yayınlanan oyunu ilk kez yirmi sekiz Mart iki bin on dörtte Steam tarafından yayınlandı. yirmi beş Ağustos iki bin on yedide H D versiyonu çıkmasıyla birlikte orijinal bir şekilde ücretsiz olarak oynanmaya başlandı. Oyun hakkında konuşmaya gelirsek yeni bir başka zombi savunması kendisine her gece size saldıran ölümsüz ordulara karşı savunmakla ilgilidir. Ancak güçlenen ve güçlenen düşmanları dalgalarına karşı mücadele eden tek kurtulan sizsiniz, sonunuz kaçınılmazdır. Tek önemli olan ve tek soru ne kadar sürede hayatta kalacağınız. Oyun strateji öğeleriyle yukarıdan aşağı bir akta zombi atıcısı otomatik taretlerle monte etmek için çeşitli silahlar arasında seçim yapabilir ve olabildiğince uzun sürede hayatta kalmak için elinizden geleni yapmalısınız. Savunma barikatları kurabilir, yeteneklerinizi test edebilir, en uygun stratejiyi belirleyerek bularak ve skor tablolarını en yüksek noktaya ulaşmak için elinizden geleni yapmalısınız. İsteyen oyuncular için ayrıca üç arkadaşa kadar zombileri ve oyuncular ile V S atabilir. Oyuncu ölüm maçı modunda patlatabileceğiniz çevrimçi kooperatif modu da bulunmaktadır. Yet Another e, Zombie Defense H D oyunu, oyunun yeni düzenlemesiyle birlikte H D versiyonu mevcut ve daha iyi renk, fizik ve yeni zombi karakterleri ile birlikte animasyon yanı sıra yeni düşmanların eklenmesiyle birlikte sahip olduğunuz İngilizcesi olmayan sohbet bulut tasarrufları ve tam kontrolü yeniden başlama eşleşmeli Xbox dışı kontrol desteği, genel olarak daha iyi karanlık ve performansı yanı sıra birçok küçük iyileştirme gibi, e, yerleştirmeler yapılıp bu tip özellikleri ön planda bulundurmuşlardır. Bilgisayar sistem gereksinimlerine gelirsek oyunda şunları söyleyebiliriz. İşlemci sistemi olarak Microsoft Windows X P, Vista, Windows yedi, Windows sekiz. İşlemci olarak da iki nokta sıfır olması yetiyor. Bellek bir gigabayt RAM. Ekran kartı ise, e, orta şeker bir ekran kartınız olsa yetiyor. DirectX dokuz. Depolama olarak elli megabayt, e, olması gerekiyor. Oyunun artılarından bahsedersek oyun multiplayer oynanabilme özelliğinin olması, zorluk seviyesinin iyi olması, dengeli oluşumu, güçlenince zombilerin de bayağı güçlenmesi, e, birden fazla oynanabilir karakter olması, zombilerin çeşitleri, he, yani her zombi aynı değil, hepsi farklı farklı. Bu da ne kadar uğraşabildiğinizi kanıtıdır. Oyuncu işi eşyalarının sale indirim sistemi, çok pahalı olan eşyaların bazen indirime giriyor olabilmesi, oyunun ucuz olması, fazla bir fiyatın olmadığı için de verilen paraya değerli kıldığının önemli bir kanıtıdır. E, taretlerin makinelerinin sizinle oynayacak biri yoksa oyunu tek oynuyorsanız çok işe yarıyor. Bunun özellikle sizin yerinizde otomatik vuran, e, taret o kadar güçlü ki zombileri yenmenizi kolaylaştırıyor. Bence taret için artı bir puan verebiliriz. Bu oyunu gece oynamanızı tavsiye ederiz. Özellikle arkadaşlarınızla beraber olduğunuzda ayrı bir heyecan, ayrı bir tat katıyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlarınız size yardım etmeyince, öldürüyor, ölünce ayrı bir sinirleniyorsunuz. Neden mi sinirleniyorsunuz? Çünkü üstünüze yüzlerce binlerce zombi geliyor. Bu zombileri de öldürmek için kısıtlı cephaneniz bulunuyor. Bu cephaneler bittiğinde de ölüm kaçınılmaz son oluyor. Ve ölünce de arkadaşların size yardım etmeyince patates oluyorsunuz. Ayrı bir not da düşmek isterim. Oyuncu Türkçe dil desteği de vermektedir. Arkadaşlar bir Rex Gamer kanalının güzel bir zombi oyunun daha sonuna geliyoruz. Videolarımızı yorum yapıp like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız canlar. Hepinizi seviyorum. En güzel günler sizinle olsun.